Sevgili izleyicilerimiz, TV8 ekranlarına Doya Doya Moda All Star'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Aynı anda yapalım.
Neden?
Hadi 1, 2, 3.
Öyle istedik. Güzel olmaz mı?
Tamam.
El ele tutuşup aynı anda yapalım.
Hadi
Tamam, hadi.
Tut ama.
Tamam. Evet. 1,
2, 3. Hoş geldiniz. Ya!
Hoş geldiniz.
Görüyorum ki çok iyisiniz hepiniz.
Evet.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Maşallah çok iyiyiz.
Vallahi maşallah.
Tüh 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 diyorum.
Evet.
O zaman kızlarımız bugün biliyorsunuz 5 çayına gidiyorlar. Neredeydiniz? Villada.
Ay Ümraniye diyecektim vallahi.
Doğal olarak Yasaklar sebebiyle. Bakalım villada güne nasıl başlamışlar?
Stilinizi geliştiren, gardırobunuzu zenginleştiren, moda ufkunuzu arşa çıkaran Doya Doya Moda All Star'da haftanın 3. günü başlıyor. Sözü fazla uzatmadan alışveriş için Doya Doya Moda Villası'nda bizi bekleyen kızlarımızın yanına gidiyor ve yeni günün start düğmesine basıyoruz. Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Bugün nasılsınız?
Şahane. İyi diyelim, iyi olsun.
Dün de en yüksek puanı alınca işte güzel geçiyor böyle bir sonraki.
İşte Ferda Nur'un kırılma günü bugün zaten.
Yok canım, kırılmam ben, merak etme.
Bugün hepiniz kırılacaksınız ve ben yükselişe geleceğim. Ben.
Sen nereye giriyorsun ya? Daha 2 gün unutmadın mı?
Sen bir sus. Senin bak Ama sonra diyorlar ki jürinin puanını sorguluyorsun ve ağzımı kapatıyorum. Asla çitilenmek istemiyorum.
Ben bugün çitilenmek istiyorum.
Siz beni Salon Kadını Çizgimden çıkarttınız.
Betül çitilensin.
Ben bugün istiyorum.
Şimdi Betül'cüm ben bu podyumda senin ne kombinlerini hatırlıyorum. İstersen jüri sorgulamaya girmeyelim yani.
Biz de seninkini hatırlıyoruz. Ben de seninkini hatırlıyorum.
Rabia'nınkini hatırlamak bile istemiyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi Rabia'cığım?
Sezonu geride bırakıp geldim.
Benimle aynı bedende ben, Ferda ve Emel'le aynı bedende olduğun zaman seninle moda hakkında konuşabiliriz.
Yalnız bir saniye, geçen sezonda da benden daha avantajlar vardı. Ben sürekli
Beni onlar ilgilendirmez.
Avantajlısın, şu an.
Sen bizimle aynı bedende olduğun zaman seninle moda ilgili konuşabilirim.
Aynen Aynen
Burada beden yarışmıyor, tarz yarışıyor.
Ya senin giydiğini ben giyemem, benim giydiğimi sen giyemezsin. Sen ayrı bir kulvarsın, biz üçümüz ayrı bir kulvarız.
Tamam.
Ben de diyorum ki seninle bedeninle benimki bir değil. Bana
Şu an Betül formatı değiştirdi adeta. Bunu Betül hep bir şey iddia ediyor ya kendisinin 46 olduğunu. Betül benimle aynı pantolonu giyiniyor.
Hayır.
İsterseniz bir tane pantolonu verin. İkimiz de tek tek giyelim.
Bak, dün giydiğin.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, dün giydiğin lila pantolon mesela sende Bol durdu.
güzel durmuştu.
Çünkü ben içini tam doldurdum, yapıştı.
Hiç alakası yok.
Yapıştı.
Bunu deneyelim dış ses. Olur mu? Lütfen rica ediyorum.
Özdeciğim, kilo verdi o yüzden.
Önce Betül giysin, çıkarsın, sonra ben giyineyim.
Bir şey diyeceğim. Bir şey söylemek istiyorum.
çıkarayım. Yoksa Da.
Tamam, bu konuya açıklık getiren kişi de ben olayım, açtım meğer. Ben şimdi 46 beden, 42 bedenin ölçülerini çıkartacağım. Hepimiz tek tek ölçülelim. Var mısınız?
Ben varım. Ben varım.
Operasyonlarından kurtulalım. Bıktım artık senden.
Aynen.
Betül iddiaya girelim. Ben senden zayıf çıkarsam artık şu hiç tutmadığın sözlerini bir tut.
Sen ondan zayıfsın hayatım.
Gel.
Sen ondan zayıfsın ama
Sen ondan zayıfsın.
Kilo olarak asla zayıf değilim. Gelsin 93 kiloyum ben.
Net zayıf.
Ben de.
Sen daha zayıf görünüyorsun.
Tamam. Ben o zaman bugün konusu kilo beden dış ses.
için zayıf görünüyorum.
Dış ses bir iddia belirle ne olur Betül'le bana.
Tam olarak ne yaptığınızı anlayamadım kızlar. Sen Betül'den daha zayıf olduğunu mu iddia ediyorsun?
O iddia ediyor.
Kilolu olduğunu iddia ediyor.
Ben de diyorum ki biz aynıyız. Aynı bedendeyiz.
Hayır.
Ben de 93 kiloyum, o da 93 kilo. Sadece ben spor
Alakası yok.
Onun boyu var.
yaptığım için o belli etmiyor.
Yalnız bu kilo olayı kas ve yağ oranına göre değişiyor biliyorsunuz değil mi? Biri 100 kilo
Bana ne? Sonuç olarak aynı beden.
Sonuç olarak ölçülünce sen daha zayıf görünüyorsun.
Zayıfsın. Bence kilo olarak değil, ölçü ve beden olarak.
Canım bir kalk. Canım bir Bir kalk kalk kalk.
Aynen.
Göz var nizam var kalk.
Konuşmak lazım.
Senin o büyük göbeğinle benim bu basenlerim neresi be?
Aynen öyle.
Senin bu ince kollarınla benim bu kalın kollarım olacak.
Kolum mu ince?
İnce mi?
Kolum mu ince?
Bak.
Bir arkanızı döner misiniz ekranlara?
Kolum mu ince? Zaten bunları gösterdikten sonra bütün kısmetlerim tamamen kapandı da. Şu an kolum mu benim ince? Vay be.
İnce. Benden daha ince.
Bacağıma bak. Ben bile benim alacaklarım var Seray Hanım'dan.
Tamam, abartmayalım arkadaşlar.
Ben kabul etmiyorum. Benim Seray Hanım'dan çok alacağım var. Geçen sene bana bir kere kısa kollu giydirmedi.
Kına gecesinde bile.
Kına gecemde kısa kollu giymişim diye puan kırdı. Lütfen alacaklarımı versin.
Bu kadar sohbet yeter hanımlar. Bugünün konseptinden bahsedelim mi artık?
Beş çayı şıklı.
5 çayı şıklığında nereye gidiyorsun Su?
Agra'dayım, Hindistan'da. Tac Mahal var ya, orada bir butik otelim var. Ve butik otelimde işte İstanbul'dan arkadaşlarım gelmiş, onlarla beş çayı yapıyorum. Otelimde, restoranında.
Sen nereye gidiyorsun Betül?
Liseden bir arkadaşım okuldan mezun olmuş. Yani hep beraber olmuşuz.
Yeni mi mezun?
Ondan sonra o güzel bir yerlere terfi almış falan. Neyse gelim sadete. Böyle bir havuzu düşünün. Bunun etrafında beş çayı.
<laughs> Havuz başında beş çayı mı yapıyorsun?
Ya niye yapmayalım canım böyle?
Niye Sen Hindistan'da yapıyorsun da.
Sen Hindistan'da yaparken bilmediğimiz memleket.
Canım ben
Ferdanur,
Ben de üniversiteden arkadaşlarımla bir otelin restoranında beş çayındayım.
Rooftop'unda.
terasta mısınız?
Olabilir.
Olabilir değil. İçeri mi dışarı mı?
Dışarıda değiliz, hayır. Normal restoranda kapalı.
Rabia,
Benim konseptim de Ferdan'ınkine benziyor. Hiç tribe girip değiştiremeyeceğim şimdi. Üniversiteden arkadaşlarımla belirli yıllarda bir araya geliyoruz. Yine bir arkadaşımızın villasının terasındayız.
Özde,
Benim arkadaşlarımın villası yok ama çocukları var. Tüm çocuklu arkadaşlarımla bugün beş çayındayım, Mersin'deyim. Butik bir kafedeyiz biz de.
bir ben,
Benim de erkek arkadaşımın halası beni tanımak için davet etmiş. Annesiyle birlikte halasına beş çayına gidiyoruz.
Emel,
Ben de bugün Ortaköy'deyim. Cemiyetten hanım arkadaşlarımla beraber çay içeceğiz, kahve içeceğiz.
5 çayında kahve içiliyor mu?
Tabii ki içiliyor.
İçilir.
Çay yenir, kısır yenir.
Adı beş çayı. Yani kısır yeniyorsa adı beş çayı.
Dış ses.
Havuçlara koyuyoruz.
Dış ses kısırını yersin. Onlarla birlikte çayını içersin.
Kısır yemezsin beş çayında.
En son kalkarken de bir kahveni yükletir ve kalkar evine gidersin.
Niye yemiyorsun? Açsan yersin ya.
Ha benim bildiğim beş çayında kısır yenmez.
Herkes konseptini açıkladığına göre 2 saatlik alışveriş sürenizi başlatıyorum.
Evet, gayet enerjik başlamışsınız. Ve ilk yarışmacımızı podyuma davet ediyorum. Betül geliyor. Ay Betül derken de Betül diyeceğim geliyor devamlı. Ben
Betül.
Betül yerine Betül demeye başladım. Hoş geldin.
Bu çay bardakları çok güzel olmuş Seray.
Evet, 5 çayına uygun olarak çok şık takımlarla
Çok güzel.
Evet.
geldik. Ama bazı şeyler eksik. Dün bir sipariş vermiştik.
Hazırladık. Tabii ki hazır.
Hazırlandı mı? O zaman onlar bir hazırlansın orada.
Ne oluyor be?
Yavaş yavaş bize servis yapacaklar ama önce alışverişine gidelim. Bu arada gelsin bizim servisler bakalım.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Günaydın Betül. Nasılsın bugün?
Moralim ne kadar da bozuk olursa olsun kendime geldim. Sabah çok enerjik idim ve bugün gerçekten en iyi puanları Betül Böçkün alacak.
5 çay şıklığında neler yapılır biliyor musun?
Beş çayı aslında günün muavidini. Yani günlerde de kısırdır, patatesdir bunlar yapılır. Beş çayında da yapılır. Ama beş çayında günde para koyuluyor, bir şey koyuluyor başına. Ama beş çayında bir arkadaşların toplanıp işte öğlen vakitlerinde içtiği hafif sütlü sütsüz yudumladığı suyudur, çayıdır. Sütlü sütsüz. Aslında bu İngiltere'den gelir bize. İngiltere'den bize günümüze gelmiş <laughs> ve uyarlanmış bir adettir.
Kombin seçmeye başlayalım mı?
Bakalım, bakalım. Bak ne kadar güzel bir şey bu. Ben mini, bu arada ben artık mini elbise giymek istiyorum. Çünkü dün Seray Hanım da dedi ki kilolu bayanlarsınız ve kısa mini giyebilirsiniz. Bu kulaklar buna şahit oldu. Peki benim geçen sene çektiklerim neydi? Kimin ne hesabını sorayım bunun? Tuz döktürmüyor muydu Seray Hanım? Hele benim o kına en hassas noktam. O kına kıyafetimi kolun niye kısa dediler. Hatırlar? Puan kırdılar. Lütfen bunu Seray Hanım'a de, alacaklarım çok onlar. Şimdi ben mini elbiselerime bakayım. Tamam mı? <laughs> Mini elbise giyeceğim. Vallahi giyeceğim. Billahi giyeceğim. Evet, bu mini değil. Bu da mini değil. Bu da hiç mini değil vallahi. Bunu da alalım. Bütün kıyafetleri alalım zaten. Mesela bu güzel bir mini elbise. Olur. Olmasa da oldururuz. Crop da giyebilirim.
Seçtiklerini denemen için seni kabine gönderelim mi?
Şöyle şuralara gideyim.
Betül 5 çay şıklığındaki ilk kombiniyle karşımızda.
Üzerimde şahane görüyorsunuz midi, yıldızları, çiçekleri olan bir elbise var. Mini boy.
Bugün mini kombin denemekte kararlısın sanırım.
Evet, büyük bedeninde gayet mini giyebileceğini gösteriyorum. Çok da güzel bak.
Elbisene karar vermeden önce biraz sohbet edelim istersen. Özde birinci sezon kızları olmayan konuları konuşuyorlar dedi.
Birinci sezonun olmayan hikayeleri yazmaları, ikinci sezonda da biz olan şeyler üstünden hep konuştuk.
Biz olmayan bir şey değil. Hatta olan bir şeyi konuştuğumuz için hep diyorlar ki siz arkayı öne taşıyorsunuz. Ben gördüğüm her şeyi söylerim. Tabii ki de elimde bir kanıt hepsi. Niye söylemeyeyim?
Arkada konuşulan konuları öne taşıyorlar derken ne demek istiyorlar?
Mesela arkada yaptıkları şey, diyelim ki bir benle diyelim Özde küs ama yakınlar, bir şeylerle ilgili konuşuyorlar ve biz de bunu podyumda dile getiriyoruz. Kendimizden Olay mı çıkarıyoruz biz? Olmayan şeyi söyleme gibi bir şeyimiz söz konusu dahil olamaz.
Başka bir kombinin daha var değil mi?
Evet, bir iki kombinim daha var. Hemen onu da giyip geliyorum.
Mini elbise maceran kısa sürdü sanırım.
Özüme dönmek istedim. Sonuç itibariyle mini de giyilebilir fakat güzel bir mini.
Az önceki kombinini beğenmedik diye mi değiştirdin?
Yok, güzeldi. Deminki kombinim çok tatlı, böyle bir lise öğrencisi kıvamındaydım. Bunu da kendi özüme döndüm. Sonuçta özüm bu benim.
Başka bir kombinin var mı peki?
Evet, bir kombinim daha var. Hemen giyip geliyorum.
Kombininin detaylarından bahseder misin bize?
Üzerimde çok güzel buz mavisi bir etek var. Böyle ceket giydim. İnatla da giyeceğim. Bir gün o doğru eteği bulana kadar, o doğru miniyi bulana kadar da giyeceğim. Hadi bakalım. Hodri de meydan.
Bu kombini tercih edersen nasıl tamamlarsın?
Üzerimdeki kombini giyersem eğer düz bir fön çektiririm. Böyle beyaz bir tek bant ayakkabı tercih ederim. Çanta olarak da mavi ya da sarı bir çanta alırım.
Özde ile sabah girdiğiniz iddianın detaylarından bahseder misin biraz?
Da bir pantolona. O da giyecek. Yani o giyecek, çıkaracak. Sonra ben giyeceğim. Bakalım hangimize oluyor, olmuyor. Görelim. Dallaşıyorlar benimle. Ben 44 beden değilim. Şu basenlerimi gördüğünüz zaman asla 44 değilim. Şimdi gidelim Özde'yi bulalım. Bakalım nerede giymiş mi? Gel.
Bakalım Özde Betül'le girdiği iddianın sonunda pantolon denemiş mi?
Betül her zaman bu evde kendisinin en büyük bedenlerden biri olduğunu iddia ediyor. Ben de şu an altımda tam olarak 44 beden bir pantolon var ve 44 bile bana olmadı. Bak gel, gel dış ses gel. Görüyorsun cebi de bana olmadı dış sesim.
Özdeciğim, ben de seni arıyordum.
Bak. Gel, gel Betül.
Şimdi Özdeciğim, bu kötü kalıplı bir pantolon. Kaldır ellerini.
Ya boş ver pantolonun kalıbını, ben de bayılarak giymedim zaten.
Dur. Ama neden cebinin çıktığını anlatmaya çalışıyorum. Ve bu pantolon bak, bu belin, senin tam bedenin bir pantolon. Bak, cebi işte kötü olduğu için.
Cebi niye böyle o zaman? Madem bedenim. Hiç alakası yok.
Sonuç olarak 44 beden pantolonun içine girdin değil mi?
Ben 44'e girdim.
Girdin mi? Heh, cebini mebini boş ver.
Şimdi hayır, kalıbı kötü diye değil.
Kalıbı kötü diye cebi böyle çıkıyor. Evet, hepimiz iyi biliyoruz.
Dar olduğu için böyle çıkıyor.
Ya bu cebi buradan dikmemeleri lazım. Bak bu cebe pay vermişler. Dön, bu cebin payı buradan gelecek. Bunu keşke podyumda giysen Gülşah Hanım anlatırdı. Bu cebin payını buradan verdikleri için bu cep açılıyor. Bu pay buradan olsaydı bu cep açılmayacaktı.
Tamam, cebi gördük. Neyse. Şimdi ben bu pantolonu çıkarıp kombinimle geliyorum. Betül de pantolonu deneyip gelsin.
Hadi gidelim.
Bakalım Betül 44 beden pantolonun içine girebilecek mi?
Özdeciğim.
Hıh!
Bakın bu pantolonun içine bak, beni bir dinle Özde ya, ben çatlayayım.
Hemen anlatmak istiyorum. Bir dakika, bendeyken Betül anlattı. Şimdi ben anlatayım. Gördüğünüz gibi 44 beden pantolonun içine girmiş Betül. Ha, şu cep detayları çıkmış.
Aşkım
Ama şöyle, bu cep yanlış dikilmiş.
bir tek cep detayı mı var? Bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bu yanlış dikilmiş. Gülşah Hanım da anlatır. Bu şuradan dikilseydi şayet buraları çıkmayacak.
Biraz önce, tamam sus. Bendeki tek problem cep değil.
Özdeciğim.
Sonuç itibariyle ikimiz de 44 bedene girdik.
Özdeciğim likralı bir pantolonun içine, şu an bunun içine Emel de girer.
Bitti. O üstte 50 beden Emel'in. Emel'in bacakları 6 50 beden değil.
Tamam. Hayatım sen biraz önceki pantolonu giyip üzerine bir bluz atıp podyuma çıkabilir misin?
Çıkamam.
Çıkabilirsin. Ya bir tek cebi sıkıntılı.
Çıkamam. Çıkamam.
Senin cebin şu kadardı, benimki öne geldi.
Ya fark etmez. 44 bedene girdi. Bana da dar oldu, ona da dar oldu.
Benim cebim çıktı, cebim.
Cebi mi yırtılmış o pantolonun?
Yok artık.
Ana! Bak <laughs> ya git ya Özde. Ben 46'yım, sen 44'sün. İki beden var aramızda.
46 değilsin, sen 44 buçuksun.
Yok ya.
Ben de 44'üm. Hatta ben de 44 buçuğum.
Aşkım. Geçen sene programa girdiğimde kendi tanıtım videomda 90 kiloyum diyorum. Şu an 93 kiloyum.
Bu iddianın kazananı kim oldu ben anlayamadım kızlar.
Ben.
Kimse.
Nasıl gelmeme kimse, benim ağım yok, cebim yırtılmış.
Benim fark etmez. Önemli olan 44 beden pantolona girmekti.
Ya giymemişim, utanma bela kapatmışım.
Ama girdi. Ama girdi. Sonuç itibariyle fermuarını kapattı, düğmesini kapattı, bacağından da geçti, bitti.
Özdeciğim.
Hayır Betül, sen giremez, giremem dedin.
Ya Özdeciğim zaten olur. Likralı bir pantolon.
Ama giremem dedin.
Aşkım likralı bir pantolon zaten olur.
Tamam, likrasız pantolonla da girelim.
Önemli olan benim buradan çıkmıyor. Çıkmıyor.
İddianızı likrasız bir pantolon üzerinde denemeniz daha mantıklı olurmuş.
Olur, olur, tamam olur.
Tamam olur. Sert bir pantolon, sert.
Evet.
Bu arada alışveriş sürenizden yediğinizi de unutmayın.
Özde benim çok aşırı vaktimi aldın sarı civciv. Seni şöyle yeşilliğe atarım. Ay düştü düştü düştü.
<laughs> Hadi bay bay.
Ferda Nur'u çok kınadın anlaşılan.
Ay başıma neler geldi. Oy bu pırtlamış pantolonu bana giydirttiler. Oy Ferda bak seni çok iyi anlıyorum. Çok rahatsız bir şeymiş pırtlamış pantolon giymek.
Daha fazla oyalanmadan ayakkabını seçelim mi?
Evet ayakkabımızı da alalım. Ben kombime karar verdim. Bakalım jürimiz ne diyecek?